Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayşe. Başkent Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bu bölüme 98.000 sıralamayla 13. tercihimde yerleştim. Tam burslu olarak eğitim görüyorum. Bu yıl okulda son yılım. Bu yüzden biraz üzülüyorum açıkçası. Çünkü bildiğiniz gibi 2 yıl pandemi sebebiyle okullar kapatıldı. Bu yüzden online eğitim gördük. 1. ve 4. sınıfta Başkent Üniversitesi Eğitim Fakültesi ortamında bulunabildim. 4. sınıf olmamın eksilerinden bir tanesi şu an KPSS çalışmam gerekiyor. KPSS çalışma zorunluluğum var. Fakat ben yine de kendimi sosyalleşmekten men etmiyorum asla. Gezmem gereken, görmem gereken daha çok fazla yer var. Kendinize fırsat yaratabildiğiniz her zaman, her an sizin de gezmenizi öneriyorum sizlere. Ben bu bölümü aslında ilkokuldan beri istiyordum. Öğretmen olmayı istiyorum. Öğrencilerin hayatına dokunmak istiyorum. Öğrencilerin yüzünde tebessüm olmak istiyorum. Tebessümlerinin bir parçası olmak istiyorum. Onlarla ağlamak, onlarla gülmek istiyorum. Derslerimi eğlenerek öğretmek istiyorum. Onların eğlenerek öğrenmesini istiyorum. Bu yüzden öğretmen olmak istiyorum. Çünkü biz hiç böyle görmedik. Ezberci bir sistemde bunu yapmak zorundasın, bunu öğrenmek zorundasın, bunu ezberlemek zorundasın dediler. Ve biz de öyle öğrendik. Ama ben kendi öğrencilerime bunu öyle öğretmeyeceğim tabii ki. Bölümün artılarından bahsedecek olursam, sınıf öğretmenliği en çok atama alan öğretmenliklerden bir tanesi. Bu yüzden ataması yüksek, ataması kolay diyebiliriz. Bunun yanında tatil imkanlarını biliyorsunuz. Hafta sonları, 15 tatil, yaz tatili gibi tatiller mevcut. Fakat bu tatiller ve atama sizi sınıf öğretmenliğine direkt olarak yönlendirmesin. Çünkü sınıf öğretmeni olmak aslında o kadar kolay bir şey değil. Sadece sınıf öğretmeni olmak değil, öğretmen olmak kolay değil. Çünkü öğretmenlerin omuzlarında çok büyük bir yük var arkadaşlar. Öğretme yükü. Ve bu öğretme amacını çocuklarda yapmak istediğimizde öğretmenlerin yükü daha da artıyor. Çünkü çocuklarla birlikte büyüyoruz. Çocuklar büyüyor, biz de onlarla birlikte kendimizi geliştiriyoruz aslında. Bu yüzden sınıf öğretmenlerinin omzunda daha ağır yükler var. Öğretmenin ağzından çıkan her şey, yaptığı her şey, yapmak istediği, yapacağı her şey öğrenciye yansır. Çünkü öğrencilerin, o çocukların ilk idolleri sınıf öğretmenleridir. Sınıf öğretmenleri öğrencilerin ilk idolleridir arkadaşlar.
Yani bizim yaptıklarımız, yapacaklarımız, onların da yaptıkları ve yapacakları olacaktır. Bu yüzden her an davranışlarımıza o kadar dikkat etmemiz gerekiyor ki. Bunun yanında her çocuğun birbirinden farklı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Her çocuğun öğrenme stilinin, her çocuğun ilgilerinin, isteklerinin, en sevdiği dersin bile farklı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kimisi A konusunu bilirken, kimisi A konusu hakkında hiçbir bilgiye sahip değil. Ve o sınıf ortamında sen hepsini aynı şekilde öğretemezsin. O sınıf ortamında iki çocuğa da öğretmek senin elindedir. Öğrencilerin hazır bulunuşluklarını dikkate alarak eğitim vermek, onlara öğretmek, öğretmenin yapması gereken bir zorunluluktur. Yani öğretmen olmak aslında dışarıdan söylendiği gibi kolay bir meslek değil arkadaşlar. Kolay diyen insanlara bir sormak lazım. Bugüne kadar kaç kişinin hayatına dokundun acaba? Kaç kişinin hayatına dokundun ve onun hayatını değiştirdin? İşte öğretmen binlerce çocuğun hayatına dokunur. Binlerce çocuğun hayatını değiştirir. Ve sınıf öğretmenleri unutulmaz. Sınıf öğretmenlerinin yaptıkları da, sana kızması da, seni sevmesi de hiçbir zaman unutulmaz. Sınıf öğretmenleri özeldir arkadaşlar. Unutulmaz izler bırakır çocukta. Sen onu yıllar sonra görsen belki hatırlamazsın. Ama yıllar sonra o çocuk seni gördüğünde seni hatırlar. Umarım iyi hatırlanan güler yüzlü öğretmenlerden oluruz hepimiz. Yani bu bölümü seçecek olan, bu bölüm hakkında araştırma yapan sizlerle birlikte. Umarım güldüren öğretmenlerden oluruz. Yüzlerde tebessüm oluşturan, onları eğlendirerek öğreten öğretmenlerden oluruz. Yani bu bölüme kolay diye gelmek yanlıştır. Bu bölüm kolay bir bölüm değil bir kere. Yani hiçbir bölüm kolay değildir tabii ki. Ama çocukların hayatına dokunmak, onların hayatını değiştirmek daha zordur. Bölümden mezun olduktan sonraki tek temennim KPSS çalışıyorum, atanmak. Fakat atanamazsam da sözleşmeli öğretmenlik yapmayı ya da özel okullarda çalışabilmeyi umut ediyorum. Umarım en kısa sürede atanmak dileğiyle diyelim. Okulumuzda staj birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere iki dönem. Okulumuz kendisi ayarlıyor staj göreceğimiz okulları. Bunu dilerseniz 2 güne yayarak 3 saat 3 saat olacak şekilde yapmak sizin elinizde. Eğer isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Biz genellikle bir günümüzü bir ilkokula ayırıyoruz ve öğrencileri, öğretmenleri gözlemliyoruz. Dersler anlatıyoruz. O ortama dahil oluyoruz.
Kampüsümden gayet memnunum. Okulumuz şehir merkezine biraz uzak olsa da belirlenmiş duraklarda okul servisleriyle ücretsiz şekilde okulumuza gidiş geliş yapabiliyoruz. Bu yüzden sizin açınızdan da hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Okulumuzda birçok kulüp mevcut arkadaşlar. Eğitim fakültesi bunlardan biraz uzak kalıyor. Fakat her fakültenin panolarına yapılmış olan, yapılacak olan aktivitelerin bilgileri daha öncesinde asılıyor. Eğer ilgilenmek istediğiniz aktiviteler olursa oralara katılım sağlayabilirsiniz. Çok fazla etkinlik düzenleniyor aslında. Erasmus konusuna gelecek olursak, Erasmus tecrübem olmadı. Erasmus yapmadım. Fakat okulumuz bu konuda çok fazla imkana sahip. Yapacak arkadaşlarım var. Eğer siz de bir Erasmus tecrübesi yaşamak istiyorsanız okulumuzun imkanlarının oldukça fazla olduğunu unutmayın. Öğretmenlerimiz size bu konuda yardımcı olacaktır. Hiç şüpheniz olmasın. Ankara'ya gelecek olursak, ikinci memleketim olan Ankara. <laughs> Önceden de seviyordum. Geldim, burada yaşıyorum. Hala seviyorum Ankara'yı. Denizi yoktur, yeşil alanları azdır gibi bahaneleri geçersek Ankara'da aslında gezilip görülmesi gereken çok fazla yer olduğunu düşünüyorum. Çok fazla AVM var fakat ben AVM gezmeyi sevmiyorum. Siz AVM gezmeyi seviyorsanız bu konuda şanslısınız. Çok fazla AVM var. Bunun yanında ben daha çok gezilip görülmesi gereken yerlerde gezmeyi ve oraları görmeyi daha çok severim. Ankara'da uzak diyerek gitmediğim çok fazla yer oldu. Fakat bu yıl hepsine tek tek gidiyorum. Bir liste oluşturup sonrasında oraları tek tek gezme niyetindeyim. Siz de sakın yurdunuza tıkılıp kalmayın. Evde yaşıyorsanız eve tıkılıp kalmayın ve gezin arkadaşlar. Üniversiteyi sadece ders çalışarak geçirmeyin. Sadece okulda geçirmeyin arkadaşlar. Gezin, görün, sosyal aktivitelerde bulunun, sosyal yardım kuruluşlarında gönüllü olarak çalışın. Çok güzel bir tecrübedir. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Çok güzel arkadaşlıklar elde edersiniz. Çok güzel ortamlarda bulunursunuz. Üniversite bittiğinde sizin için çok güzel bir anı olarak kalır. Ankara'da ulaşım çok kolay olduğu için her yerden dolmuşlar, ego otobüsleri ya da metro geçtiği için sizin açınızdan hiçbir sıkıntı olmaz ulaşım konusunda. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü ben hiç ulaşım konusunda bugüne kadar, bu yıla kadar sıkıntı çekmedim. Sizin de çekeceğinizi düşünmüyorum. Uzak diyerek gitmemezlik yapmayın. Her yere gidin arkadaşlar. Altın Köşk'e de gidin, Eymir Gölü'ne de gidin, Anıtkabir'e gidin, Mogan'a gidin. Yani gezilip görülmesi gereken aslında o kadar çok yer var ki. Buraları da görün. Ankara'yı tanıyın. Ankara'yı tanıdıktan sonra Ankara'nın çevresindeki illeri gezin. Bunu da yapın arkadaşlar. Ankara'nın çevresindeki illeri gezmeyi unutmayın. Ben ilk yıl 3 ya da 4 şehir gezdim. Hiç olmazsa en az 2 şehri üniversite hayatınızda arkadaşlarınızla birlikte gezin, görün, tanıyın. Ankara'yı sevdiğimi söylemiştim. Ankara'yı tanımadan da sevdim, tanıdığımda da sevdim. Sizin Ankara'yı tanıdıktan sonra seveceğinizi düşünüyorum. Ankara'yı tanıyın arkadaşlar. Ankara'yı gezin, Ankara'yı görün, Ankara'yı tanıyın ve Ankara'yı sevin. Ben Ankara'yı seviyorum. Seveni seviyorum, sevmesini seviyorum. Ankara'yı seven herkesi seviyorum. Ve Ankara'yı hep güzel anlatırım. Çünkü Ankara'ya güzel bakıyorum. Galiba güzel baktığım için Ankara'yı seviyorum. Güzel baktığınız, güzel gördüğünüz günleriniz olsun. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Öğretmenliği hafife almayın. Eğer olmak istiyorsanız da birilerinin hayatına dokunmak niyetindeyseniz kesinlikle bu bölümü tercih edin. Güzel baktığınız günlerinizin çok olması dileğiyle. Kendinize çok dikkat edin öğretmenlerim.